Akademik personel ve lisansüstü eğitimi giriş sınavının ikinci başvuruları başladı. ÖSYM tarafından alınan ALES başvuru işlemlerinde son gün ne zaman merak konusu oldu. Peki ALES başvuru ücreti ne kadar? Başvuru nasıl yapılacak, bunlardan bahsedeceğim. Abone olup beğenebilir misiniz? Teşekkür ederim. Bugün, 3 Haziran, başlayan ALES 2 başvuruları, 12 Haziran'da sona erecek. ALES 2 oturumu 28 Temmuz 2024 tarihinde uygulanacak. Adaylar başvuru işlemlerini, ÖSYM başvuru merkezleri aracılığıyla yapabilecekleri gibi ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr adresinden veya ÖSYM aday işlemleri mobil uygulamasından da yapabilecektir. ALES 2 başvuru ücreti 490 TL olduğu açıklandı.